Buraya çekersin.
Hı hı.
Tamam. Şimdi önce başladım.
Hı hı, başladım abi.
Öncelikle şalteri hiçbir zaman kapatmıyorsun.
Tamam.
Bir yere gitsen de, bir ay, iki ay gitsen de kesinlikle elektriği kesmiyoruz.
Hı.
Tamam.
Tamam.
Bak şurada gördüğün peteklerin içindeki suyun basıncı.
Hı hı. Hı.
Bir buçuk iki bar arası olması gerekir.
Hı.
İlk üç dört gün takip edin, düşebilir.
Hı.
Düşer ise bak şu altta bir tane mavi vanamız var.
Hı.
Bu tarafa doğru, sola doğru bak. Bir buçuk iki tur açıyorsun.
Hı hı.
İstediğin basıncı yakaladın, sağa doğru çeviriyorsun. Şu anda yeterli basınç var. Sağa doğru çevirip kapatıyorsun bunu.
Hı.
Bu sizin yapmanız gereken bir işlem. Senede bir kere, iki kere, belki üç kere. Bunun için servis çağırırsanız gelir servis ücreti alır.
Hı. Hı.
Sonra şu, şu düğme açma kapama mod düğmemiz. Bakın şu üstte off yazıyor. Kapalı konumda şu anda.
Hı hı.
Bir kere bastım, duş başlığı, yani yaz konumu. Sadece sıcak su alabilirsin.
Hı.
Bir daha bastım, hem sıcak su hem petek.
Hı.
İkisi birden aktif, kış konumu. Bir daha bastım, bak kapanıyor.
Ha, evet.
Bir daha bastım, kapanıyor.
Hı.
Yani her bastığımda semboller açılıyor, kapalıyor. Bu semboller burada varsa açıktır, yok olmayan kapalıdır.
Daimi açık olması lazım değil mi? Orada görmemiz lazım.
Ya çalışmasını istiyorsan görmen lazım.
Çal, çalış. Gör, görülmesi lazım.
Yoksa kapalı demektir. Bu taraftan sıcak suyun derecesini ayarlıyorsun.
Tamam.
Ortalama kırk beş, bu havalarda kırk beş kırk yedi derece idealdir. Tabii siz kendinize göre ayarlayacaksınız onu. Ben şimdilik kırk beşte bırakıyorum. Siz kendinize göre ayarlarsınız.
Hı hı.
Bu taraftan peteklerin derecesini ayarlıyorsun.
Hı hı.
Bunu da elli beşte bırakıyorum. Çünkü sizde termostat var. Buradan ayarlayacaksınız derecenizi, oda sıcaklığınızı.
Hı.
Tamam.
Evet.
Şu düğme aynı zamanda resetleme düğmesidir.
Hı.
on bir altmış dört, on üç altmış dört, on bir altmış yedi. Bu arızaları gördüğünüz zaman şu düğmeye uzun süreli, bak şu an ekranda gösteriyor bize. Error on bir altmış dört yazar bize.
Anladım.
Buna basılı tutuyorsunuz. üç saniye, dört saniye arıza buradan gidiyor. Çekiyorsunuz. Bir daha basıyorsunuz, normale dönüyor.
Anladım.
Resetleme de yapmanız gerekir. Bu resetleme işi de çağırırsanız servis ücreti alırız.
Hmm.
Tamam. Şu düğme servis tuşudur.
Anladım.
Bununla bir işiniz yok. Oldu da basarsanız tekrar bastığınız zaman ana ekrana geri gelir.
Anlayışımız yok. Anladım.
Şimdi ikinci husus termostat.
Termostat.
Bunda, e, bu bölgede biliyorsunuz elektrik gidiyor geliyor.
Evet.
Bağlantı kopabilir.
Kopabilir.
Koptuğu zaman nasıl eşleştirme yapacaksınız? İğneyi versene. Şurayı görün. Bakın şu üstteki delik her zaman bununla bunun arasındaki eşleştirme deliğidir.
Hı hı. Resetleme de mi oluyor?
Yok.
Bu değil. Ha, eşleşme.
Eşleştirme. Bir ver az.
Şu üstteki deliğe iğneniz var bunun içinde.
Hı hı.
Şöyle basıp çekiyorsunuz. Burada yeşil yanıp sönüyor. Sonra şunla bak şu ortadaki düğmeyle yukarı ok işaretini aynı anda basılı tutuyorsunuz.
Hı hı.
Şu üstte çengel işareti sabitleniyor. Aynı bu şekilde.
O sabit kalmak durumunda değil mi?
Aynen. Burada yoksa bağlantı kopmuştur.
Hep oluyor kalacak. Hı hı.
Yanında ünlem işareti varsa bağlantı kopmuştur.
Aynen. Tamam.
Bu gibi durumlarda şöyle de yapabilirsin. Buradan off'a getir. Şarteli kapat. iki üç dakika bekle. Aç.
Hı hı.
Ondan sonra buradaki deliğe bir kere tıkla çek.
Hı hı.
Yeşil ışık yanıp sönecek. Sonra şu düğmelere basıp duruyorsun. Aynı anda üstteki sabitleniyor.
Hı.
O zaman eşleşmiş demektir.
Sabitlenecek. İğne bir kere takıp çıkardığımızda o kendi eşleştirmeyi yapar mı?
Aynen. Yok.
Hani ona basmamıza gerek kalmadan başka bir şey.
Yok, yapmaz.
Hem iğneyi takacağız.
Ona yok. Bunu basıp çekeceksin. Aynı anda değil yani.
Ondan sonra
Basıp çekeceksin. O yanıp sönecek zaten. on beş yirmi saniye yanıp sönüyor. Sen de o esnada bunlara basıyorsun.
ondan sonra
Şu iki düğmeye bak.
iki tane düğme yan yana olanına basıyorsun.
Şu açma kapamayla ok işareti yukarı olan.
Tamam.
Basılı tutuyorsun.
O çengeli göreceğiz orada.
Aynen. Bu böyle aynı bunun gibi sabit olacak.
Orada çengel sabit olacak, tamam.
Tamam.
Gitmeyecek orada.
Şimdi termostata geldik. Ortadaki açma kapama düğmemiz.
Evet.
Bakın şu anda ev işareti aktif demek.
Hı hı.
Bir kere bastım. Şimdi şey mi bağlı?
Uygulamada bak.
Oradan
Uygulamayı açma şansınız var mı?
buradan bir kapatsana. Ben niye kapatamıyorum burada? Ha. Bastım. Kapandı. Bak şu sembol varsa kapalı demektir.
Hmm. Ha, bu şey cihaz mı kapanıyor?
Buradan ha cihaz kapanıyor. Petekler ısınmıyor.
Ha.
Sıcak su alabilirsin ama petekler ısınmaz.
Hmm.
Ha, buradan da kapanıyor mu o zaman?
Şu an kapalı.
Aç bakayım. Buradan açabilirsin ama.
Sen
Hmm.
Aç bir.
şu an açık mesela. Ateşleme de yaptım.
Dur bakayım burası gelecek. Buradan açmıyorum normal. Oradan mı açman lazım?
Hayır. Buradan farklı, oradan farklı. Büyük.
Böyle aynı anda değil mi? Bizim şeyler de aynı. İlk onlarda.
Keşke olsun.
Neyse onu kenara koy. Bastım kapandı, bastım açıldı. Bu taraftan yine aynı ondaki gibi üst taraf bulunduğumuz ortamı gösteriyor.
Hı hı.
Alt taraf siz kaç derece istiyorsunuz evi? Ortalama yirmi üç yirmi dört derece ideal dereceler.
Ha, üst taraf bulunduğumuz ortam.
Aynen. Alt tarafta sen ortamı kaç derece istiyorsan onu ayarlıyorsun.
Ortamın sıcaklığı.
Bak şöyle yükseliyor.
Oradan arttırma.
Bir saniye.
Ha, bu bunun kumandası gibi bir şey değil mi? Ha, tamam.
Aynen.
yirmi dört derece ayarladık, bıraktık.
Bu evin içindeki ortalama sıcaklık yirmi dört.
Aynen.
Tamam.
Derece düş, yükseltme, düşürme. Buradan modu ayarlıyorsun. Gece modu, konfor modu.
Hmm.
Burada semboller çıkıyor ama daha çok şunu da kullanmanızı tavsiye ederim size.
Ya her gece gündüz böyle onu değiştirmek gerekiyor mu? Yoksa standart bir modda olsa olur mu?
Yani şimdi gece modunu ayarlarsan yirmi ikinin üstüne çıkmaz ortam.
Ha gece, ha anladım.
Konfor da aşağı yukarı.
Anladım.
yirmi iki derecede sabit tutar. Buradan dereceni de yükseltemezsin o zaman.
Sabit tutar. Anladım. Ama sabit bir modda tutsak da sıkıntı olmaz herhalde.
Ama,
İyi.
ama bunu da tutarsan istediğin gibi ayarlayabilirsin.
Ayarlayabiliyorum. Tamam.
Tamam.
En standartı bu galiba.
Tamam.
Aynen.
Aynen.
Var mı sormak istediğin bir şey?
Şimdi bunlar yavaş yavaş oturacak, çok soru çıkacak da atıyorum yaz oldu, ben sadece ocak kullanmak istiyorum.
Ya
Bunu nasıl kapatacağım?
Sıcak su.
Ha, sıcak su da var değil mi? O zaman petekleri
Bak demin dedim ya.
Açma kapama tuşuna basarak yukarıdaki sembol hangisi gözüküyorsa o çalışacak.
Dedim ya. Burada biri duş, biri petek.
tamam, onu bakayım.
Biri yaz, biri kış modu. Petek varsa kış modu, duş varsa yaz modu sadece.
hmm.
Tamam.
İkisi bir varsa kış modu oluyor.
Bir de şu su barlarıyla ilgili bir şey demiştiniz ya, onu e, kaç olması gerekiyor dediniz.
Bir buçuk iki arasında.
Tamam, o bir nokta dokuzdu galiba değil mi? Onu mu kontrol edeceğim?
Evet.
Yani e, he.
Ya üç dört gün bir takip edin. Şu anda yeni ya sisteminiz.
Ya bir dokuzun üzerine çıkarsa ya da bir buçuğun altına inerse.
Bir buçuğun altına inerse bu vanayı çevirip suyunu tamamlıyorsun.
Heh.
Onu da nasıl göreceksin? Buradan off'a getireceksin. Bu şekilde göreceksin.
Tamam, şu an bak bir yedi, demin bir dokuzda.
Diyelim ki hiçbir şey
Düşebilir.
Aha.
diyelim ki hiçbir şey kontrol edemiyoruz. Yani bizim kontrolümüzden çıktı. Sistemi komple kapatmam gerekiyor mu? Bir şey yapmam gerekiyor mu?
Yok.
Hayır.
Öyle bir şey olmaz da kapatmana gerek yok.
Öyle bir şey yok.
Burada zaten arıza varsa, ne bileyim herhangi bir şey varsa yazacaktır burada.
Hmm. Bir şey var. Ya acil bir durum olsa bir şey yapmamız gereken bir şey var mı? Yani eks ya hiçbir
Acil bir durum olsa dediğin, hani gaz kokusu aldın,
Gaz kokusu.
bir şey oldu.
Ha.
şarteli şu vanayı kapat.
Şarteli kapatabiliriz o durumlarda.
Ha.
Orada okumuştum hani hiçbir şey hani e, elektriği bile açıp kapatmayın diyorlar o sırada. Telefonu bile kullanmayın, ne bileyim prizi bile çekip çıkarmayın.
Öyle, öyle bir şey yok.
Hani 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 ateşlemesi açısından.
Hmm.
Hani.
Yani acil bir durum oldu, gazı kapat gitsin. Yeterli.
Gaz kapalı. Ve girişte de bir gaz vanası var ya, o da işte.
Evet. Yani öyle bir şey oldu, koş. E, oradaki vanayı kapat yeter.
Yani anladım.
Elektrikleri kapat yeter.
Anladım.
Oh.
Tamam.
Tamam.
Bakalım tamam inşallah. Anlayacağız kullana kullana.
Hayırlı.